Siz de soğutma büyüsü için mi geldiniz?
Ha ha.
Canım çekinme. Burada herkesin bir derdi var.
Ha.
Ben de kaynanamın geberip gitmesini istiyorum hayırlısıyla. Onun için geldim.
Aa, aa, nasıl yani? Büyüyle insan mı öldürüyor bu Feraye bacı?
Oo, sen ne diyorsun kızım? O bir şey istemiyor görsün. O dakika tamamdır o iş.
Ben sana demedim mi kızım, olmuş bil bu işi.
Bak gördün mü? Birkaç güne kalmaz tam olarak basacaksın. Ben ne dedim sana?
Gördün mü?
Ne
Neler anlatıyordun demin? Midye büyüsünü anlatsana, midyeyi anlatıyordun.
Hanımlar, biraz sessiz olun lütfen. Şahnaz Hanım hanginiz?
Ah benim benim.
Aa biziz biziz.
Kızım koy şunu koy.
Buyurun efendim, buyurun.
Tamam.
Ha gel gel. Hadi.
Hadi kolay gelsin.
Ay çok sağ olun.
Bak gördün mü? Millet neler için geliyor.
Şimdi sen gelininden nefret ediyorsun.
Evet, çünkü pis. Terbiyesiz. Dil bir karış. Ne yemekten haberi var, ne temizlikten, rezil bir kadın.
Tamam tamam uzatma. Gelinini oğlundan soğutup bu kızı alacaksın onun yerine.
Ha, ha.
Evet. Siz münasip görürseniz.
Ha.
Bakacağız artık. Oğlunu gelininden soğuturum.
Ay sahi mi?
Biz bir şey söylüyorsak o öyledir.
Kızım dur, karışma sen.
Fakat ilim büyük olunca bedeli de büyük oluyor biraz.
Aa, eh haliyle tabii. Bizim için.